Bugün son zamanlarda çok gelen bir soruya cevap vermek istiyorum. Çünkü tamamıyla benimle alakalı bir soru. Şöyle, D G S için T Y T kaynağı mı çözmeliyiz yoksa D G S kaynağı mı çözmeliyiz? Ne oranda çözmeliyiz? Bununla ilgili son zamanlarda sorular bir artmaya başladı. Ben de genel olarak bir video çekip sizlere cevap vermek istedim. Ama bu cevabı farklı olarak vereceğim arkadaşlar. Direkt şunun çözün ya da direkt bunun çözün değil de biraz daha farklı anlatacağım konuyu. Lütfen anlamaya çalışın. Bu konuyu size matematik için şöyledir böyledir dersem, eğer matematik seviyeniz şu an çok iyi değilse anlayamayacağınız için, ki o şekilde örnekler de vereceğim ama ilk örneğimi ticaret üzerinden vermek istiyorum. Ne demek istiyorum? Şimdi T Y T biliyorsunuz Y K S sınavının ilk adımıdır ve T Y T sınavına yaklaşık iki ila üç milyon arası kişi giriyor. Daha önce işte iki nokta iki idi, iki nokta beş oldu. Artıyor. Bu sene büyük ihtimalle tahminimdir bu barajların kalkması muhabbetinden bir tık daha artabilir açıkçası. En az iki buçuk milyon diyelim. Kişi giriyor T Y T sınavına. İlk adım olduğu için girmek zorunda zaten. İkinci kısım A Y T'ye tabii ki de daha az kişi giriyor. Ama dediğim gibi iki üç milyon arası kişi girer T Y T'ye ve buna hazırlananlarla beraber yaklaşık dört beş milyonluk bir popülasyonu vardır. Neden? dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf, on ikinci sınıftaki öğrenciler de T Y T kaynağı alır. Almak zorundadır. Çünkü eğer derece yapmak istiyorsa, gerçekten iyi bir üniversiteye gitmek istiyorsa dokuzdan ondan başlamalıdır çalışmaya. Ve dokuz ondakiler de aldığına göre yani potansiyel müşteri yaklaşık dört beş milyon. Nereye geleceğim? Dikkatli dinleyin. Ticaretle ilgili ne demek istiyorum? Hani bir de D G S sınavı var değil mi? Yaklaşık iki ila üç yüz bin kişinin girdiği bir sınavımız ve buna çalışan yaklaşık iki yüz bin kişi falan vardır. Yani şimdi zaten çoğu öğrenci hani birinci sınıfta hani lisenin yorgunluğu ve hani işte tanışma partileri, işte arkadaş edinme, işte ilk kez üniversite ortamına girme. Hani üniversitede diyebilirsek o ortama artık işte ne kadar üniversiteyse ön lisans. İşte o ortama girmenin verdiği heyecanla zaten ilk sene çalışmazsın. Ki çoğu kişi zaten hiç çalışmaz. Genellikle ikinci senenin bahar dönemlerinde ulan D G S de var da bir çalışalım falan denir. Genellikle öğrenci popülasyonu böyledir ama bazıları bu durumda başarılı olabilirken bazıları olamaz. Şimdi konumuz şu. Yaklaşık iki yüz üç yüz bin kişinin girdiği sınav ve ortalama iki yüz bin kişi çalışıyor bence. Pazar büyüklüğü olarak baktığımız zaman neredeyse yirmi yirmi beş kat bir fark var. Şimdi nereye bağlayacağım? Şimdi arkadaşlar aslında D G S matematik soru bankalarında olan matematikle T Y T soru bankalarında olan matematik ayrı bir şey değil. İkisi de matematik diye bir dil. Matematik bir dildir. Bitti. Şimdi bu dili sizce hangi kaynaklar daha iyi öğretir? Bu birinci soru. Benim cevabım buna çok bariz bir şekilde T Y T kaynakları matematiği daha iyi öğretir. İkincisi, peki hangisi matematiği daha iyi geliştirir? Hangisiyle çalışanın matematiği daha iyi olur? Benim buna vereceğim cevap da çok net T Y T kaynağıyla çalışan. Peki burada argümanı hemen şöyle çürütebiliyorlar. Ama hangisi sınav tarzınıza daha uygun? Mesela D G S sınav tarzına daha uygun soru biçimini hangi soru bankaları üretiyor? T Y T soru bankaları mı? İşte D G S soru. Tabii ki de D G S soru bankaları. Sınav spesifik olarak baktığımız zaman öyle ama matematiği bilmiyorsak, matematiğimizi geliştirmek istiyorsak, matematik öğrenmek istiyorsak ve diğerlerinin matematiğinden daha iyi bir matematiğe sahip olmak istiyorsak, sonuçta bu üniversitede işimize yarayacak, ömürlük işimize yarayacak, K P S S'de T Y T'de belki ileride girersen veya normal üniversitede de matematiği sana hangi kitaplar daha iyi öğretir sence? Tabii ki T Y T kaynakları. D G S kaynakları sınav spesifik hazırlanmış ve genellikle maalesef, şimdi burada biraz önyargılı davranacağım ama lütfen e, bunu eleştirmeden önce biraz düşünün. Bununla ilgili de bir örnek vereceğim size. Şimdi iyi hoca vardır, kötü hoca vardır. İyi yayın evi vardır, kötü yayın evi vardır. Arkadaşlar büyük bir pazar olan T Y T pazarına kaynak üreten yayın evleri çok kaliteli hocalarla, çok kaliteli basım evleriyle, çok kaliteli bir şekilde ürün üretmek zorundadır ve ürün üretir. Neden? Rekabet çok fazla. Piyasa çok büyük, çok fazla kazanabilirsin ve rekabet de çok fazla. Demek ki çok iyi olman lazım. Kitapları çok daha kalitelidir. D G S kaynakları maalesef ortalama ve ortalamanın altı hocalar tarafından hazırlanmış. Genellikle tecrübesiz hocalar tarafından hani aa işte şu soruya benzer bir soru yaratayım, şuradan soru alayım, buradan soru alayım tarzı ve genellikle çoğu yanlış sorular olan ve maalesef kalitesiz sayfalarla, kalitesiz basım evleri tarafından basılır. Şimdi diyeceksiniz ki ya sen nasıl hocayı iyi ya da kötü diye ayırabilirsin? İşte arkadaşlar iyi doktor diye bir şey var mı? Şimdi mesela diyelim ki baban kalp krizi geçirdi ya da baban karaciğerden sıkıntı ya da annen, annen böbrek hastası. Şimdi bunu ameliyat olması lazım değil mi? Şimdi şunu demez misin? Ya biz bunu iyi bir doktora götürelim. Demek ki iyi, iyi diye bir kavram var arkadaşlar. İyi matematik hocası olduğu gibi kötü matematik hocası da var. Aylarca dinleyip hiçbir şey öğrenemeyeceği matematik hocası olduğu gibi bir ayda çok şey öğrenebileceği matematik hocaları da var. Şimdi ben zaten bu kanalda genellikle bu tarz hocaları öneriyorum. Şimdi bu matematik hocaları da dediğim gibi hani iyiler genellikle T Y T kaynak üretirler ve T Y T kaynakları daha iyidir. Ama elbette her ne kadar T Y T kaynağı da çözsek bir D G S öğrencisi olduğumuz için elbette ki D G S'ye spesifik kaynaklar çözeceğiz. Onların da zaten kalitelerini bol bol bu kanalda öneriyorum. Biliyorsunuz zaten Yektumat, Yasin Kara'nın kitapları D G S adına çok kaliteli. Tasarı Yayınları'nınki çok kaliteli. Mesela Yargı Pegem yedi İklim, tamam bunlar da önerilebilir ama onlar mesela hata çok fazla çıkan ve hani sayfa bazında biraz kalitesiz olan yayınlar. Yani benim gördüğüm kadarıyla şu an değişmiş olabilir tabii, bilmiyorum. Çok genellemeyeyim. Ama maalesef D G S kaynakları o kadar iyi değil. Ama T Y T kaynakları genellikle benim önerdiğim nedir mesela? Karekök sıfırdır. Birçok insanın matematiği öğrenmesini sağlayan Karekök serisi çok, sıfır serisi çok harika bir seridir. Karekök yayınları birçok derece öğrencisi, hani Y K S'de derece yapmış öğrencinin önerdiği bir yayın. üç dört beş T Y T matematik öneririm. Bu yayın da mesela birçok Y K S derece öğrencisi tarafından önerilir. Bilgi Sarmal öneririm. Bunlar da aynı şekilde önerilir birçok. Antrenmana matematik bir öneririm çok başarısız öğrencilere. Y K S'de derece yapmış bazı öğrenciler bunun kullandığını açık açık söylüyorlar. Şimdi bazen bunu söylemek istemiyorlar egodan dolayı. Ego yapıyorlar çünkü ben onu çözmedim falan filan. Ama halbuki çoğu kişi matematiğe oradan başlamışlar yani en temelde. Bunu itiraf etmekten korkar. Şimdi bir de ikinci bir soru, işte yeni nesil soru çözmeli miyim çözmemeli miyim? Arkadaşlar şimdi şöyle düşünelim. Yeni nesil soru aslında matematik klasik sorularının evrimleşmiş halidir. Ne demek istiyorum? Bundan on yirmi sene önceki gidip K P S S veya işte Y G S sorularına bakar mısınız? Hani o dönemin Ö S Y M sınavlarına. Çok kolay. Şu an hepinizin hiç çalışmadan yapabileceği kolay sorular. Değil mi? Ama gitgide bakıyorsun yıl yıl sorular evrimleşmiş. Daha zorlaşmaya başlamış.
Bunun aynısı D G S için geçerli. iki bin ondaki, iki bin on birdeki D G S sorularına bakın. Bir de şimdikilere bakın. Arada dağlar kadar fark var. Bu şu demek arkadaşlar. Yeni nesil soru dediğimiz şeyler aslında matematik sorularının evrimleşmiş halidir. Yani bu sorular bizim güncelde ulaşabileceğimiz son potansiyellerden biri. Yani bu güncelde bu sorulur artık. Yani maksimum bu sorulabilir. İleride yeni nesil soru dediğimiz şeyler klasik olup onun da bir tık üstü gelecek. Şimdi burada şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer bir öğrenci yeni nesil soruları çözebiliyorsa zaten klasiği yapabiliyordur. Ve klasiği diğer klasik, yani düşünsenize iki öğrencimiz var. Bir, benim mesela çalıştırdığım öğrenciler var. Başkalarının çalıştırdığı öğrenciler var. Başkaları öğrencilerini çalıştırırken yeni nesil sorular çözdürmüyor olabilir ama ben yeni nesil sorular çözdürüyorum. Şimdi sınavda gelebilir, gelmez diye asla bir şey yok. Sınavda diyelim ki yeni nesil soru çıktı. Kimin öğrencisi daha başarılı olacak? Benim öğrencim daha başarılı olacak. Çünkü yeni nesil soru çözdürmüşüm ona, öyle çalıştırmışım onu. O biliyor, mantığını kavramış. Ama klasik sorularla çalıştıran birinin öğrencisi büyük ihtimal başarısız olacaktır. Verdiği emeğe ve paraya yazık olacaktır ama benimki kazanacak. Neden? Çünkü yeni nesil çalışmış. Hadi diyelim sınavda yeni nesil soru gelmedi. Başka bir senaryoda da şöyle olur. Yeni nesil soru gelmese bile eğer bir öğrenci yeni nesil sorular çözüyorsa ilk başta zorlanacaktır. Kapasitesini arttırması gerekecektir matematik adına ki yeni nesil soruları çözebilsin. Ve eğer benim matematik seviyem senden iyiyse sen zaten sınavda daha iyi yaparım. Yani şöyle bir şey olabilir mi? T Y T'de otuz beş kırk net yapıyorum ama D G S'de yirmi net yapıyorum. Böyle bir şey olamaz. Matematiğin iyiyse K P S S, D G S matematiğin hepsini yaparsın. Çünkü matematik birdir. Bir dil olduğu için her türlü yaparsın. İşte burada amaç matematiğimizi diğer rakiplerimizden daha iyi nasıl yapabiliriz? Ben senden nasıl daha iyi olabilirim matematikte? Bu sorunun cevabını vermemiz lazım. E bu sorunun cevabı da çok açık. Daha zor sorular, daha üst seviye sorular çözerek olacaktır. Ve bunun için de yeni nesil soru çözmek zorundayız. Ha, sen ilk başlangıçta direkt yeni nesil soru çözmemelisin. Öncelikle bunun sıralaması var. İşte çok kötüysen antrenman matematik bir. Biraz daha iyiysen karekök sıfır. Sonra üç dört beş T Y T matematik. Sonra bilgi sarmal. Sonra biraz daha yeni nesil kaynaklar gibi. Zaten üç dört beşte ve bilgi sarmalda yeni nesil sorular var ama karekök sıfırda daha çok hani klasik diyebileceğimiz soru tarzı da çok fazla. Ama yeni nesil de serpiştirilmiş. Şimdi bu serpiştirme sizin için iyi. Anladınız mı? Hani günün sonunda siz gelişiyorsunuz. Ya şöyle düşünün, çok basit. Bir öğrenci yeni nesil soru çözüyor, bir öğrenci sadece D G S kaynağıyla çalışıyor. Sınavda hangisinin daha başarılı olacağı çok bariz. Anlatabiliyor muyum? Ha. Tabii ki de D G S çıkmış sorular çözeceksin. ALES, K P S S, hatta Y G S çıkmış sorular çözeceksin. T Y T'nin çıkmış sorularına bakacaksın. Kendini geliştirmek için, matematiği daha iyi yorumlayabilmek, anlayabilmek, çözebilmek için. Ve D G S kaynakları çözeceksin hızlanmak için. Sonuçta D G S sınavı bir zaman sınavı. Yani aslında matematik bilgisinden çok aslında matematiği nasıl daha hızlı yapabilirsini ölçen bir sınav olduğu için tabii ki de D G S kaynakları çözeceğiz. Ama matematik öğrenmekse amaç, ki bence amaç bu olmalı. Beni geliştiren şey buydu. Benim öğrencilerimi geliştiren bu oldu. Matematiği öğrendikten sonra zaten D G S sınavına yönelik çalışma yaptığın zaman adapte olursun. Bu çok basit arkadaşlar. Matematiği öğren, ondan sonra çalıştığın sınav spesifik matematik öğren. Anlatabiliyor muyum? Hani çok bariz ve lütfen hani bu konuda içiniz rahat olsun. T Y T kaynağı Kesinlikle çözebilirsiniz D G S için ve bence çözmelisiniz. Çünkü bak şöyle düşün. Rakiplerin T Y T kaynağıyla çalışıyor. Rakibin evet, atıyorum sen A kaynağından D G S soruları çözüyorsun. Kolay çözüyorsun, çözüyorsun evet. Belki sınavda ona benzer, belki bir tık daha zor gelecek. Şimdi bir de birisi de T Y T kaynağıyla çalışıyor. Zorlanıyor, zorlanıyor, zorlanıyor. Ama zamanla ne olacak? İşte o zora alışacak. O zoru yapan kolayın içinden zaten geçecek. Tamam, D G S kolay, D G S soruları daha kolay, D G S soru bankaları daha kolay, T Y T'ler daha zor. Bunun farkındayım ama zoru yaptırabilirsem ben öğrencime, ki yaptırıyorum çalıştırdığım öğrencilerime, o zoru yaptırdığım zaten kolayın içinden geçecek. Hani bunlar çok basit şeyler arkadaşlar. Lütfen sadece D G S kaynaklarıyla kısıtlı kalmayın. Piyasada çok güzel, çok kaliteli kaynaklar var. Dediğim gibi ticari olarak da düşünün. Hangi kaynaklar daha kaliteli, hangi kaynaklar daha öğretici olarak, ticaret olarak da düşün-, düşünseniz T Y T kaynağı kesinlikle almanız gerektiğini bilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Arada soranlarınız oluyor. Evet, ücretli koçluk yapmaya devam ediyorum sınava kadar veya seneye için. İsterseniz bana aşağıda bırakacağım WhatsApp ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.